Selamun aleyküm kardeşlerim, gönül dostlarım. Bu akşam nasılsınız, haliniz nicedir? Bugün biraz yorgun musun? Sanki dünya omuzlarına binmiş gibi bir ağırlık var mı üzerinde? Ben öyleyim biraz. Hani bazen insan kalabalıkların içinde yapayalnız hisseder ya kendini. Derdini anlatmak ister ama kelimeler boğazında düğümlenir, kimse anlamaz sanır. Bazen de anlatsa bile çare olmaz karşısındaki, sadece dinler geçer. İşte öyle zamanlarda insan en çok Rabbine sığınmak istiyor. Derdini sadece o bilsin istiyor. Bu soru uzun zamandır aklımda dönüp duruyordu. Belki de bu akşam bunu konuşmamız gerekiyordu. Hani hepimizin içinde bir sızı gibi duran o mesele. Dua ediyoruz, çok istiyoruz, gözyaşı döküyoruz ama sanki kabul olmuyor. Sanki kapılar yüzümüze kapanıyor gibi hissediyoruz. Gel bu akşam seninle biraz dertleşelim, bu konuyu birlikte düşünelim, belki yüreğimize bir ferahlık düşer. Geçenlerde böyle birini düşündüm. Hayatın yükü altında ezilmiş, umudunu kaybetmek üzere olan birini. Adı önemli değil, belki sensin, belki benim, belki de yan komşumuz. Hepimizden bir parça taşıyan bir hikaye bu. O gün kimse onun ne yaşadığını bilmiyordu. Sabah uyandığında pencereden süzülen o solgun ışık bile gözlerini acıtmıştı. Yatağın kenarında oturup dakikalarca boş duvara baktı. İçinde tarif edemediği bir sıkıntı, göğsünün tam ortasında koca bir yumru vardı sanki. Yine aynı güne uyanmıştı. Yine aynı dertler, aynı belirsizlikler onu bekliyordu. Kalkıp yüzünü yıkarken aynadaki yansımasına baktı. Gözlerinin altındaki morluklar, yüzündeki o yorgun ifade ona ne kadar zamandır bu halde olduğunu hatırlattı. İnsan bazen kendi yüzüne bakmaya bile korkuyor, değil mi? Yılların nasıl geçtiğini, o çizgilerin ne zaman oraya yerleştiğini anlayamıyor. O da öyle hissetti o sabah. Hazırlanıp evden çıktı, işe gitmek zorundaydı. Ayakları geri geri gidiyordu ama mecburiyet işte. Hayatın o acımasız çarkı dönmek zorundaydı. Yolda yürürken etrafındaki insanlara baktı. Kimi telaşla bir yere yetişmeye çalışıyor. Kimi yüzünde kocaman bir gülümsemeyle telefonla konuşuyor. Kimi de onun gibi dalgın dalgın yürüyordu.
İçinden geçirdi. Acaba onların da böyle kabul olmayan duaları var mıydı? Acaba onlar da geceleri yastığa başlarını koyduklarında aynı çaresizliği hissediyorlar mıydı? Yoksa sadece o mu bu kadar imtihan ediliyordu? Bu düşünce içini kemirip duruyordu. Sanki herkes yolunu bulmuş, herkes mutlu mesut yaşıyordu da bir tek o karanlıkta kalmış gibiydi. Hepimiz oluyoruz buna zaman zaman, başkalarının hayatının dışarıdan görünen o cilalı kısmına bakıp kendi içimizdeki yangınları daha da büyütüyoruz. O gün iş yerinde zaman bir türlü geçmek bilmedi. Masasında otururken aklı hep o büyük derdindeydi. Ne kadar zamandır dua ettiğini hatırlamaya çalıştı. Aylar mı olmuştu, yıllar mı, yoksa zaman kavramını yitirecek kadar uzun bir süre mi geçmişti, emin değildi. Her namazın ardından ellerini açıp aynı şeyleri fısıldamıştı Rabbine. O kadar içten, o kadar yanarak istemişti ki o işin olmasını, o sıkıntının bitmesini. Bazen gözyaşları seccadeyi ıslatmış, bazen sesi kısılan kadar yalvarmıştı. Ama sanki gökyüzü sağır olmuştu onun sesine. Sanki duaları bir yere çarpıp geri dönüyordu. Öğle arası olduğunda yemeğe çıkmak istemedi. Kimseyle konuşacak, rol yapacak hali yoktu. Yakındaki küçük bir camiye gidip biraz huzur bulmak istedi. Caminin serinliği, içerideki o uhrevi hava ona her zaman iyi gelirdi. Abdest alırken suyun serinliğiyle biraz olsun ferahladığını hissetti. Namazı kıldıktan sonra köşeye çekilip oturdu. Cami tenhaydı. Sadece birkaç yaşlı amca vardı, sessizce tesbih çeken. O an kendini dünyadan kopmuş gibi hissetti. Başını ellerinin arasına aldı ve düşünmeye başladı. Nerede hata yapıyordu? Acaba duası neden kabul olmuyordu? Günahları mı engel oluyordu buna, yoksa istediği şey onun için hayırlı değil miydi? Ama o kadar masum bir istek ki bu, diye geçirdi içinden. Kimseye zararı olmayan, sadece kendi hayatını düzene sokacak, ona nefes aldıracak bir şeydi istediği. Neden bu kadar zordu, neden bu kadar bekletiliyordu?
İçindeki isyan duygusunu bastırmaya çalıştı. Tövbeler etti peş peşe. Rabbine karşı gelmekten, onun takdirine isyan etmekten korktu. Ama kalbi acıyordu işte. İnsan aciz, insan sabırsız. İnsan bazen o kadar daralır ki aldığı nefes bile yetmez olur ciğerlerine. O anlarda bir çıkış yolu, bir ışık arar gözleri. O da o cami köşesinde öylece otururken bir işaret bekledi sanki. Gözleri duvarda asılı duran hat yazısına takıldı. Arapça yazıyı okuyamıyordu ama o kıvrımların, o estetiğin içinde bir huzur gizliydi sanki. Uzun uzun baktı o yazıya, manasını bilmeden sadece seyretti. O an aklına çocukluğu geldi. Annesinin ona dua etmeyi öğrettiği zamanlar. Ne kadar saf, ne kadar temiz bir inancı vardı o zamanlar. Allah'tan bir şey istediğinde hemen olacağına inanırdı. Büyüdükçe o saflığı kaybetmişti sanki. Hayatın zorlukları, hayal kırıklıkları inancının üzerine toz kondurmuştu. Cami çıkışında bir anlık bir ferahlık hissetse de hayatın gerçekleri yine yüzüne çarptı. Akşam eve dönerken yorgunluğu iki kat artmıştı. Eve girdiğinde sessizlik karşıladı onu. Bu sessizlik bazen huzur verirdi ama o akşam yalnızlığını yüzüne vuruyordu sanki. Üzerini değiştirip koltuğa yığıldı. Televizyonu açmak gelmedi içinden, sosyal medyada başkalarının sahte mutluluklarını görmek de istemedi. Sadece durmak, öylece durmak istedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde şehir sessizliğe büründüğünde kalkıp abdest aldı ve teheccüd vaktini bekledi. O gece ilk defa gerçekten dua ettiğini hissetti. Diğer zamanlardaki gibi bir talep listesi sunmak değildi bu seferki. Sadece Rabbi ile dertleşmek, içini dökmekti. Seccadeye kapandığında hıçkırıklara boğuldu. O kadar dolmuştu ki gözyaşları sel olup aktı. Rabbim, dedi içinden, ben acizim, sen kadirsin. Ben bilmiyorum, sen alimsin. Ben sabırsızım, sen sabursun. İçimdeki bu yangını görüyorsun, bu çaresizliği biliyorsun. Eğer istediğim bu şey benim için hayırlı değilse gönlümden bu isteği al, bana razı olmayı öğret. Eğer hayırlıysa ve vakti gelmediyse bana sabır ver, dayanma gücü ver.
O gece o seccadede ne kadar kaldı bilmiyordu. Zaman durmuştu sanki. Gözyaşları dindiğinde içinde garip bir sükunet hissetti. Sanki o koca yumru biraz olsun küçülmüştü. Aklına Kur'an-ı Kerim'den ayetler gelmeye başladı. Hani Rabbimiz buyuruyor ya Bakara suresinde. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz bir şey de sizin için şerdir. Allah bilir de siz bilemezsiniz. Bu ayeti kaç kere okumuş, kaç kere dinlemişti ama o gece ilk defa kalbinin en derinlerine işlediğini hissetti. Durup düşündü. Belki de o çok istediği şey eğer gerçekleşseydi onun felaketi olacaktı. Belki o kapının açılması onu Allah'tan uzaklaştıracaktı. Belki o sıkıntının devam etmesi onun manen pişmesine, olgunlaşmasına vesile oluyordu. Bilmiyoruz ki kardeşlerim, biz sadece şu anı görüyoruz. Sadece önümüzdeki engeli görüyoruz. O engelin arkasında ne var? O yolun sonu nereye çıkıyor bilmiyoruz. Bizim için şer gibi görünen şeylerin içinde nice hayırlar gizli olabilir. O an aklına Yusuf peygamber geldi. Kuyuya atıldığında, köle olarak satıldığında, zindana düştüğünde neler hissetmişti acaba? O da dua etmemiş miydi kurtulmak için? Elbette etmiştir. Ama Allah'ın onun için hazırladığı plan çok daha büyüktü. O sıkıntılar, o bekleyişler onu Mısır'a sultan yapacak yolun taşlarıydı. Eğer Yusuf peygamber o kuyudan hemen kurtulsaydı, belki de o makama asla ulaşamayacaktı. İnsan bazen düşünüyor, bizim hayatımızda da böyle kuyular, böyle zindanlar yok mu? Belki biz de şu an o kuyunun dibindeyiz ve kurtulmak için çırpınıyoruz. Ama belki de o kuyu bizi koruyan bir sığınaktır, bilemeyiz. Bir de Musa peygamberi ve Hızır aleyhisselamı düşündü. Hani o geminin delinmesi hadisesi. Gemi sahipleri için ne büyük bir felaketti o an. Belki de nasıl dua etmişlerdi gemilerine bir şey olmasın diye. Ama o delik onları gemilerini gasp edecek zalim bir kraldan korumuştu. Görünüşte şer olan, hakikatte hayrın ta kendisiydi. İşte biz de hayatımızda gemimizin delindiğini sandığımız anlar yaşıyoruz. Neden ben, neden benim başıma geldi diyoruz. Oysa o delik bizi daha büyük bir zarardan koruyor olabilir.
Onun içine o gece bir inşirah, bir genişlik geldi. Sorunları hala oradaydı. Borçları bitmemişti. Beklediği haber gelmemişti. Hastalığı geçmemişti belki. Ama onun o sorunlara bakışı değişmişti. Artık kendini kurban gibi hissetmiyordu. Artık Allah'ın onu unuttuğunu düşünmüyordu. Tam tersine Rabbi onunla özel olarak ilgileniyordu. Onu imtihan ediyor, sabrını ölçüyor, belki de makamını yükseltmek istiyordu. Hani bir de şu hadisi şerif vardır, İnsanın yüreğine su serpen, kul elini açıp Allah'tan bir şey istediğinde Allah o eli boş çevirmekten haya eder. Ne kadar büyük bir müjde değil mi? Bizim Rabbimiz o kadar merhametli, o kadar cömert ki biz ondan istediğimizde bizi geri çevirmiyor. Ama kabulün şekli bizim istediğimiz gibi olmayabilir. Bazen istediğimizin aynısını hemen verir. Bazen biraz bekletir, daha hayırlı bir zamanda verir. Bazen istediğimizin daha güzelini, daha hayırlısını verir. Bazen de dünyada vermez, ahirete saklar ki en makbulü de budur derler alimler. Bir de bazen istediğimiz şey bizim için şerdir. Onu vermez ve bizi o şerden korur. Bu da duanın kabulüdür aslında. O bunları düşündükçe kalbindeki o katılık yumuşamaya başladı. Artık dua ederken sadece istemiyordu. Aynı zamanda teslim oluyordu. Rabbim, ben istiyorum. Ama sen daha iyi bilirsin. Benim için hayırlı olanı nasip et, gönlümü de verdiğine razı et diyordu. Bu teslimiyet ona öyle bir güç verdi ki, ertesi sabah uyandığında güneş sanki daha parlak doğmuştu. Hayatın yükü hala ağırdı belki ama artık o yükü taşıyacak gücü kendinde buluyordu. Çünkü biliyordu ki o yükü ona veren Allah taşıma gücünü de verecekti. Biz de çoğu zaman onun gibi değil miyiz kardeşlerim? Hep bir şeyler istiyoruz, hep bir beklenti içindeyiz. İstediklerimiz olmayınca da hemen ümitsizliğe kapılıyoruz, küsüyoruz, darılıyoruz. Oysa dua bir pazarlık değildir. Dua, kulun Rabbi ile arasındaki en samimi bağdır. Dua, acziyetini itiraf etmektir. Dua, ben yapamam, sen yaparsın demektir.
Biz duamızı edelim, elimizden gelen gayreti gösterelim, sonrasını Allah'a bırakalım. O, bizim için en güzelini, en hayırlısını, en doğru zamanda nasip edecektir. Şunu da unutmayalım ki, bazen Allah, sevdiği kulunun sesini duymak için isteğini geciktirirmiş. O kul yalvarsın, yakarsın, ona daha çok yakınlaşsın diye. Belki de senin o kabul olmayan duan, seni Allah'a yaklaştıran en değerli vesilendir. O dert olmasa, o sıkıntı olmasa belki de bu kadar samimi dua edemeyecektin, seccadede bu kadar gözyaşı dökemeyecektin. O gözyaşları ki cehennem ateşini söndürecek kıymettedir. Bir de sabır meselesi var tabii. İnsan aceleci yaratılmış, hemen olsun istiyor her şey. Ama meyve bile zamanı gelmeden olgunlaşmıyor. Toprağa atılan tohumun filizlenmesi için zamana, suya, güneşe ihtiyacı var. Bizim dualarımız da öyle belki. Zamanı gelince, şartlar oluşunca kabul olacaktır. Bize düşen o bekleme sürecinde sabretmek, isyan etmemek, ümidimizi kaybetmemektir. Sabır sadece beklemek değildir. Beklerken doğru duruşu sergileyebilmektir. Allah'tan gelen her şeye başım gözüm üstüne diyebilmektir. Ben de çok düşündüm bunu kendi hayatımda. Geriye dönüp baktığımda o zamanlar çok üzüldüğüm, neden olmadı diye kahrolduğum birçok şeyin aslında benim için ne büyük hayırlar taşıdığını şimdi daha iyi anlıyorum. İyi ki olmamış dediğim o kadar çok şey var ki. Eminim senin hayatında da vardır böyle tecrübeler. Bir düşün bakalım. Hani o çok isteyip de elde edemediğin için dünyaları başına yıktığın şey belki de seni şu anki huzurundan edecekti. Belki de o kapı kapandığı için başka daha güzel kapılar açıldı önünde. Allah hakimdir. Yaptığı her iş hikmetlidir. O abes iş yapmaz. Bizim aklımız onun hikmetini kavramaya yetmez. Biz sadece bize gösterildiği kadarını biliyoruz. O ise geçmişi de, geleceği de, görüneni de, görünmeyeni de en iyi bilendir. O yüzden onun takdirine güvenmekten, ona teslim olmaktan başka çaremiz yok. Bu teslimiyet, insanı dünyanın bütün yüklerinden kurtaran, ruhunu özgürleştiren bir duygudur. Onun hikayesi burada bitmiyor aslında. Hepimizin hikayesi gibi devam ediyor.
O günden sonra hayatı birdenbire güllük, gülistanlık olmadı. Yine zorluklar yaşadı, yine düştüğü zamanlar oldu. Ama artık düştüğü yerden kalkmayı biliyordu. Artık elini açtığında neden vermiyorsun diye değil, verdiğine de, vermediğine de hamdolsun diye dua ediyordu. Kalbindeki o sızı zamanla yerini derin bir huzura bıraktı. Biliyordu ki Rabbi onu görüyor, duyuyor ve seviyordu. Bu bilmek ona yetiyordu. İşte böyle kardeşlerim, hayat bir imtihan dünyası. İstediklerimiz bazen olur, bazen olmaz. Önemli olan bizim bu süreçte nasıl bir tavır takındığımızdır. Allah bizden sonuç beklemiyor, bizden gayret ve teslimiyet bekliyor. Biz seferden sorumluyuz, zafer Allah'tandır. Duam kabul olmadı diye üzülme. Belki de Allah sana daha güzelini hazırlıyordur. Belki de seni bir beladan koruyordur. Belki de senin sesini duymayı sevdiği için bekletiyordur. Bu akşam başını yastığa koyduğunda o içindeki sıkıntıyı, o kabul olmayan duanı bir de bu gözle düşün. Belki de o kadar üzülmene değecek bir şey değildir. Belki de senin için hayırlısı budur. Rabbine güven, onun merhametine sığın. O, kendisine açılan elleri asla boş çevirmez. Sadece biraz sabır, biraz teslimiyet, biraz da hüsnü zan, yani Allah hakkında güzel düşünmek gerekiyor. Bilmiyorum. Belki de biz çok acele ediyoruz, hemen netice almak istiyoruz. Oysa hayat bir süreçtir. Her anı ayrı bir imtihandır. Bu imtihanları sabırla ve şükürle geçebilmeyi nasip etsin Rabbim hepimize. Gönlünüzdeki daralmaları ferahlığa tebdil eylesin. Dualarınızı en hayırlı şekilde kabul buyursun. Geceniz hayır olsun, Allah'a emanet olun. Bu gece uyumadan önce bir düşün bakalım. Kabul olmadı diye üzüldüğün o dua, belki de seni daha büyük bir imtihandan korumuştur. Olamaz mı?